Başkanım biz de resim çekilebilir miyiz artık?
Çekileceğiz tabii tabii tabii. Şimdi Sayın Recep Hakan.
İkisi de AK Partili. Biz de AK Parti.
Evet. Okuyorum. Yerel demokrasimizin en önemli kurumlarından biri olan belediye meclis çalışmalarına gösterdiğiniz ilgi ve düzenli izleme çabanızdan dolayı teşekkür ettiğimi ifade eden bir plaketi gerçekten hak ettikleri için onurla, gururla hem kendim hem de belediye meclis, meclis üyeleri adına takdim ediyorum. Evet. İnşallah devam plaket aldım. Evet.
Bir de C H P rozetimi taksaydın abi.
Ver bakalım şeyimize. Evet, aynı sözlerle Bülent Bican kardeşimiz, hani Recep Hakan kardeşimizin bir de siyasi yanı var. Eh normal denliğe düşünülebilir ama öyle olmadığını ben biliyorum. Ama Bülent Bican'ın ne işi var dersen ilk günlerde, ilk aylarda Ulaşım A Ş ile ilgili bir takım sıkıntıların, problemlerin olduğu, özellikle Erdek, Edincik, Gönen, merkez köyleriyle birlikte otobüs minibüslerin gelimi, gelişiyle ilgili sıkıntının çözümüne yönelik meclis çok önemli tarihi de bir görev yaptı. Onun için takibi yaptığı diye düşünenler olabilir. Ama onun öyle olmadığı <clears throat> geride bıraktığımız üç yıl içerisinde ortaya çıktı. O nedenle ben Bülent Bican arkadaşımızın da katılımını önemsiyorum. Kendisine yine kendim ve belediye meclis üyesi adı, üyeleri adına bu plaketi takdim ediyorum.
Evet, başkanım bir poz alalım. Evet.
Al, al bakalım.
Bülent Bey.
Evet.
Bir poz daha çekelim Bülent Bey.
Ama sen bir araya geç sen, oraya geç. İn aşağı, in aşağı. Göster plaketi sen. Plaketi göster. Evet. Evet, evet, evet. Kapatma seni.
Tamam herhalde.
Tamam mı?